Hemen bir üçüncü yetenek, birinci yetenekle kullandım. Şöyle bir rest yok. Şöyle tertemiz bir ulti atıp sana da tertemiz yaklaşıyorum. Hemen çarpla birlikte giriyorum. Derin de üstüne geçiyorum. Serapin sen de geliyorsun kardeşim. Ölmen lazım oğlum senin artık. Çağlamak isteyen kanalımızın değerli üyesi, bu heyecan dolu oyunun en güçlü şampiyonunu anlattığımız videomuza sen de hoş geldin. Bu heyecan dolu maçımıza geçmeden önce videomuzu beğenerek desteklersen, herkes bir beğeni atarsa gerçekten çok sevinirim canlar. Ve şimdi başlıyoruz. Evelynn'i hemen ilk önce bir anlatalım. Sonra Evelynn neden en güçlü şampiyon onu bir açıklayalım. Evelynn'imizin pasifi bizi gölge iblis formu diye adlandırdığımız bir gölge diye adlandırabilirsin. Gölge formuna sokar. Bu gölge formu eğer herhangi bir rakibe bir saldırıda bulunmadıysak, yetenek tutturmadıysak veya 4 saniye boyunca rakipten herhangi bir saldırı almazsak gölge formuna dönüşüyoruz. Ama söylemem gerekir ki gölge formuna dönüşmemiz için 5 seviye olmamız lazım. 5 seviyeye kadar peki ne oluyor 4 saniye bir şey yapmazsak? 5 seviyeye kadar da aynı şekilde gölge formu gibi düşünebilirsin. Canımız belli seviyenin altına indiği vakit can ve mana olarak bizi yeniletiyor. Ve birinci yeteneğimiz düz bir çizgide, uzun bir çizgide rakibe veya dediğim gibi herhangi bir kullandığımız bir şeye diken yolluyoruz ve her yetenek kullandığımızda iki sıra diken yollanıyor. Artı olarak 4 saniyede bir tekrar birinci yeteneğimizi tetikleyebiliyoruz. O Lee Sin bu tarafta sağlam gank attı çocuk ya. Direkt yani birinci dakikada hayvan gibi Baron lane'e gank attı. Başarılı bir gank, tebrik ederim Lee Sin. İkinci yeteneğimiz rakibe bir kalp yolluyoruz. Onu lanetlemiş oluyoruz. Rakibe uzun bir çizgide kalp yolladık diyelim. Bir saniye içerisinde o kalp yolladığımız kişiye bir saldırıda yetenekte bulundurursak onu yavaşlatıyoruz ve ek büyü hasarı vuruyoruz. Diyelim ki kalp 2,5 saniye rakipte kaldı ve fiyunk diye bir kalpten değişik bir patlama sesi çıktı. O sırada bir yetenek kullanır veya saldırırsak rakibi kendimize bir saniye boyunca ayartıyoruz. O rakip bize hasar vuramıyor. Artı olarak rakip bize belli saniyede %20 büyü direnci azaltması yiyor. Yani daha fazla büyü saldırısı rakibe vurabiliyoruz. Hem de rakibe ek olarak büyü hasarı verebiliyoruz. Yani çok etkili bir ikinci yetenektir. Artı olarak bir bilgi, ikinci yeteneğimiz gölge formumuzdayken bir rakibe atarsak gölge formumuz bozulmuyor. Üçüncü yeteneğimiz ise rakibe bir kırbaç atıyoruz. Rakibe kırbaç attıktan sonraki 4 saniyede bize hareket hızı kazandırıyor. Lee Sin üstümüze geliyor. Bak Lee Sin gelirse çok kötü olur kardeşim. Ben daha 5 seviye olmadım. Sen de olmamışsın. Yavaşlat atıyoruz. Lee Sin'i şöyle bir tam kalp formundayken attım. Onu yavaşlattım. Artı olarak çok ciddi hasarla Lee Sin'in çok temiz savaşından kurtarıyorum. Lee Sin bence çok etkili bilen bir Lee Sin karşımdaki, onu düşürmem gerçekten büyük bir avantaj sağladı. Gerçekten bayağı sevindim diyebilirim. Saldırı yapması, üzerime gitmesi benim için çok büyük karıma oldu. Çünkü Lee Sin çok kaliteli bir oyuncuya benziyor. Agresif bir oyuncu. Hemen üstüme geldi. Platin liginde tabii oynuyoruz Evelynn'le. Dediğim gibi kırbaç atıyoruz rakibe ve attıktan sonraki saniyelerde hareket hızı kazanabiliyoruz. Bir combo söyleyecek olursam gölge formundayken eğer rakibe kırbaç atarsak attığımız kırbaç rakibe yapışmamızı, atılmamızı ve ek hasar vurmamızı sağlıyor. Bunu söylemiş olayım. Gölge formundan sonra kırbaçla komboya başlayabilirsin. Böyle bir ilk gankime gireceğim. Geliyorum gençler. Temiz bir gank atmak istiyorum. Şöyle bir Jinx hemen kalple başladım. Combo olarak hemen Üçüncü yeteneğimi tutturuyorum. Sıçra ulti. Hemen bir üçüncü yetenek, birinci yetenekle kullandım. Şöyle bir rest yok. Şöyle tertemiz bir ulti atıp çıkıyoruz ve temiz kille buradan kurtuluyoruz. Seraphine de canı çok az kaldı. Sana ince bir combo vereceğim ama ultimizi de anlatayım. Hemen o komboyu tekrar sana vereyim. Ultimizde belli bir alana ciddi bir biçecek derecede bir hasar vuran ulti atıyoruz ve o belli saniyede rakip bizi hedef alamıyor ve attıktan sonraki ultimizde biz geriye çıkabiliyoruz. Yani ulti atıp çıkılacak ve o alandan kurtulacak temiz bir ulti hasar veriyor ve canı rakibin %30'un altındaysa rakibi ek olarak %250 hasar vuruyoruz. Yani ulti demek istiyor ki canı %30'un altında olan bir rakibe ulti at. Yoksa atarsan çok çok daha az hasar alırsın. Hemen Evelynn'in kombosunda bahsedecek olursam İblis formunda bence Evelynn'de olmalısın. 5 seviye olmuş olman lazım ki rakip seni görmesin. Ve zaten belli alana girdiğin zaman rakip seni görmeye başlıyor. O alanda zaten gölgeyken fark edebiliyorsun rakip seni nerede görecek. Mesela şu an yuvarlak bir alan var. O yuvarlak alanın içerisinde rakip olursa beni görebiliyor. O yuvarlak alan dışındaysa rakip beni herhangi bir şekilde göremiyor diyebilirim. Combo olarak gölge formundaysan ilk önce rakibe bir ikinci yeteneği şöyle bir at. Onu bir uyar. Sonra üçüncü yetenekle hemen yaklaş. Sonra birinci yetenek veya ultini atabilirsin. Rakibin canı çok az değilse gölge formu, ikinci yetenek, üçüncü yetenekle atılma, birinci yetenek. Ama canı az ise rakibin direkt ulti atabilirsin birinci yetenek atmadan önce. Zaten ekranda belirttiğim build rün formu da benim kendi seçtiğim rün formu. Benim Evelynn ikinci main'im şu an diyebilirim. Avrupa Ligi'nde en çok oynadığım karakter Lee Sin, sonra da Evelynn %60 oranlarda. Lee Sin'de zaten %70 oranlarda tertemiz bir Lee Sin Jungle videosu. Cuma'ya tahmin ederim ki Gold Ligi'ne nasıl çıkılır videosuna gelecek. Evelynn early'de de late'de de çok güçlü bir karakterdi. Neden peki Evelynn çok güçlü bir karakter? Sen bununla alakalı görüşlerin varsa yorumlara yazabilirsin. Sence Evelynn çok güçlü bir karakter mi? Etkili bir karakter mi? Bununla alakalı görüşlerini yorumlara yazmayı unutma. Ve benim görüşüm olarak Evelynn neden en güçlü karakter dersen, Evelynn biliyorsun ki son güncellemede 1.1 yamasında bir buff aldı. Bu buff neye yaradı? Evelynn'in normalde vurduğu bir büyü hasarı var ve o büyü hasarını %10 olarak ek arttırdılar. Artı olarak da birinci yeteneğimizin vurduğu alanda ciddi derecede yükselttiler. Yani daha uzun alanlara vurabiliyoruz ve Evelynn'in ciddi bir hasarı arttı derken hemen Lee Sin geliyor. Şöyle bir üstünü atıyoruz. Tertemiz bir ultiyle içinden geçmek istiyordum ki Yasuo'da kaldı o kill. Voizo kardeş. Sana da tertemiz yaklaşıyorum. Hemen çarpma birlikte giriyorum. Zed'in de üstüne geçiyorum. Seraphine sen de geliyorsun kardeşim, affedemeyeceğim. Sen de mi geliyorsun kardeşim? Ama Yasuo'ya bırakıyorum. 2 kill Yasuo'ya saldım. 2 kill de tertemiz bir şekilde aldıktan sonra rakibi pasifleştirdikten, düşürdükten ve base'e yolladıktan sonra hemen Ejder'e giriyoruz. Ejder'imize takımımıza kazandırıyor. Yani oyunun Evelynn'i bufflamasıyla birlikte hasarı ciddi olarak arttı. Birinci yeteneği artık daha aktif hale geldi ve bana göre Evelynn oyundaki en güçlü jungle karakter diyebilirim. Çok beğeniyorum. Sana da çok çok tavsiye ederim. Eğer oyunu aktif bir şekilde oynuyorsan gördüğün gibi bak hemen belli bir canın altında gölgem benim canımı yeniliyor. Gördün bak Lee Sin hiç boş bırakmıyor. Çok akıllı bir çocuk. Hemen oraya wardladı. Gidecek blue baskını atmak isteyecektir bana. Çocuk aşırı agresif. Karşıda nerede ne var çok iyi biliyor. Hemen aktifleşiyor. Zed de aynı şekilde bak şu an burayı iyi fark etmeye çalışıyor. Ciddi bir savaş dönecek derken nasılsa ciddi uzaktan hasarlarımızı veriyoruz. Onu düşürdükten sonra Zed bize tertemiz ulti attı. Buradan çıkabilirse çok güzel olur. Oh.
Zed'in yani öyle bir kolsuz çarsın ki Zed çok ciddi fazla hasar vuruyorsun. Yani bu kadar hasar vurmana bence gerek yok. En mantıklı hasarı olan Evelynn diye düşünüyorum. Zed'in akıl almaz bir hasarı var. Hemen top lane'de alametimizi kullandık. Buradan bir kule çıkarmak istiyoruz. Sen de diyebilirsin ki ya abi daha Gold Ligi'nden nasıl çıkılır videosunu atmadan bu ikincidir. Platin Ligi'nde video atıyorsun. Ama ligleri anlattığımız videolar ayrı canlar, karakterleri anlattığımız konseptimizin farklı olduğu videolar ayrı. O yüzden bu konsepte ligi anlatmak, ligde nasıl çıkmak değil. Amacımız Evelynn'in gücünü sana göstermek. Yani canlar, kısa ve öz söyleyecek olursam her bir canım, abonem, izleyicim, her bir kişi şöyle bir her videomuza bir yorum ve bir beğeni esirgemezse, atarsa çok sevinirim. Abi niye bunu yapalım derseniz her bir kişi beğeni ve yorum yaptıkça canlar o kadar çok öneriliyoruz ve o kadar çok izleyiciye, değerli sana hitap etme fırsatında bulunuyoruz. Siz de bu garip yayıncınızı her bir yorum ve beğeniyle desteklerseniz ve her bir yoruma da like atarsanız, birbirinizin yorumlarınızı beğenmeyi unutmayın. Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok öneririz. O kadar çok iyi yerlere geliriz ve o kadar çok birlikte gelişiriz. Yani rica ediyorum her videomuzu izlerken bunu yapmayı bana çok görmezseniz çok sevinirim. Başka sizden hiçbir beklentim zaten yok. Geri kalan şeylerde videolarımızdan faydalanın. Eğlenceli bir şekilde videolarımızdan vakit geçirin. Tek hedefim zaten bu. Vaktinizi güzel bir şekilde, öğretici bir şekilde eğlenerek, öğrenerek geçirmek. Tabi bu sırada hemen midi de pushluyorum. Çok az şey kalmışken aşağıda büyük bir saldırı çıkacak. Su saldırılardan önce hadi bakayım gençler. Sağlam bir TF çıkacak burada. Etkin bir rol almak istiyoruz. Hemen canı az olan birini çıkarmak istiyorum derken Zed orada gözüme kestirmiştim. Şöyle bir şekilde hemen Jinx'in üstüne atladı. Oradan aradan çıkardık. Hemen kaçmaya çalışıyorlar. Bir sıradaki kurbanımız sen olacaksın canım benim. Fortune'da kalıyor ama buradan sonra 2 kill aldıktan sonra hemen ejdere giriyoruz. Nasus'a da artık hakim olursunuz gençler. Biriniz Baron lane'e gitsin ya oradan pushlarken biz de hemen ejderimizi aradan çıkartalım. Yani bu maçı sıfır hatayla kazanırsak gerçekten bana moral olur. Çünkü bu aralar Plat Ligi'nde çok fazla luzluyorum. Takımım gerçekten çok kötü geçiyor. Yani birçok kişi diyebilir abi hep winlediğim videoları atıyorsun ama gerçekten kötü anlar geçiriyorum canlar. Lose serileri yapabiliyorum. Takımlarım çok kötü oynayabiliyor. Tamam, elbette ki ben de bir insanım. Ben de noksanlarım var. Kötü oynayabiliyorum. Kötü oynadığım maçlar çıkabiliyor ama çok nadir oluyor bu. O yüzden dedikleri zaman çok üzülüyorum. Çok sinirlenebiliyorum. Hemen bir boşlukta nasıl düşürmüştük? Rakibi takasta baya bir geriye düşürmüştük. Bizim şu an barona gireceğimizi hiç tahmin etmezken hızlı bir şekilde baron verip son darbeyi atmak istiyoruz rakibe. Burada çok temiz TF olacak. Nasıl çıktın sen oradan ya? O lisini yersiniz herhalde gençler. Şöyle temelli yiyecek değilsiniz herhalde. Birinci yeteneğimiz gerçekten çok uzun mesafeye hitap ettiği için bu buff çok iyi olmuş Evelynn'e. Gerçekten güçlü olmuş. Yani Evelynn'in bu kadar birinci yeteneği etkili değildi. Bu kadar çok hasarı yoktu. Hadi bakalım midden yarıyoruz gençler. Sonunda bir base'den tertemiz bir kill alırsak. Jinx'e tutturdum şu kalbi. Şu kalbimi bağlasaydım Jinx'e. Ama dönüyoruz ya, Zed çok fazla hasar vermeye başladı. Temiz ultilerle çıkıyor. Gençler yaklaşmayın. Temiz bir evvele girerse gerçi çok fazla hasar aldılar. Jinx'in bir canı var ya. Giremiyoruz işte. Sadece iki kişiyiz, artı ultim yok. İnşallah ölmezsem bu pozisyonda çok güzel olur. Of.
Hadi ben gidiyorum gençler. Siz sağ ben selamet. Ona su düşürürsen çok güzel olur. Oy, ona su ölmüyor ya. O Lee Sin'i orada düşürmeleri çok iyi oldu. Ben de burada tertemiz bir şekilde Nasus'a gireceğim. Gençler hemen destek verirseniz şuradan su aradan çıkartabilirsek. Ultiyle çıkmak zorundayım. Canım çok azaldı. Ben vurabileceğim hasarları vurdum. Hemen çıkıyorum buradan. İyi kurtardık ya. Nasus çok hasar vermiştim. Hala o Nasus'u alamadınız mı gençler ya? Birazcık canımı yenileyim geliyorum. O Zed'e fokuslanacağım yüksek ihtimal. Çok fazla hasar vuruyor çocuk ya. TF kazandırıyor yani. Maçı nasıl çevireceğiz bilmiyorum. Aha geldi çocuk. Şöyle birlikte giriyorum. Zed'im sana tek atmak istiyorum. En azından seni aradan çıkartayım. Çok temiz killer aldık orada. Hemen bu boşluktan faydalanarak ejder giriyoruz. Yani Evelynn'de pozisyon aramak çok önemli. Rakiplerin canı azalmış olması çok önemli. Çünkü asıl o zaman hasar vuruyorsunuz. Asıl o zaman pasifleriniz aktif oluyor. Tekrar baron girmemiz gerekecek de o rakip çoktan girmiş. O baronu kaybedersek çok kötü olur canlar. Hemen bu baronu çalmaya geliyorum derken. Tüh çalamadık ama çok da iyi TF yaptık. Hadi bakayım canlar. Ben Jinx'in peşindeyim. Bu çocuğu düşürürsek çok muhteşem olacaktı derken Jinx'in de aradan geçiyoruz. 2'de 2 tertemiz atıyoruz. Bundan sonra düşsek de olur. 2 tane rakip aradan çıkardık. Olsun canımız sağ olsun. Gerisini takıma bırakıyorum. Hadi artık buradan çevirmemiz lazım maçı. Bizimkiler midden artık iyi yarmaları lazım. 3 kişi rakip. Sadece baronları var. O kötü oldu. Of. Çok temiz ulti attı Yasuo ya. Eline sağlık kardeşim. Seraphine aradan çıkardın. Tabi Zed de oradan halen kill almaya devam ediyor. Nasus zaten çok god tier olmuş. Bayağı güçlü olmuş. Çocuğu durduramıyorlar. Zed de güzel oynuyor ya. O savaşı kazanamadık. İyi ki bari 2 kill almışım da bizimkiler ezilmedi. Artık bu maç döner mi canlar katiyetle bilmiyorum ya. O kadar iyi oynamamıza rağmen takım bir şey yapamıyor. Ve ben o yüzden lose serileri yapıyorum. Umarım beni gerçekten anlıyorsundur. Genellikle lose serilerim bu şekilde oluyor. Rakip yani çok iyi oynarken benim takımın bu tarz hatalar yapması beni gerçekten üzüyor. Sinirlendirebiliyor. Bak Lee Sin üstüme geldi. Bayağı hasar yedin kardeşim. Ben seni oradan affetmem ama temiz bir sıçra attın ya. Üstüme gelirsen çok kötü olur. Geldi yine. Şöyle alıyorsun hasarını gidiyorsun Lee Sin'cim. Abo maç bitecek lan. Ulan bari maçı çevirsek. Luzladım bir video atmak istemiyorum Oyzo. Bak gelirsen çok kötü olacak kardeş. Oha ya şaka maka luzlayacağız. 10'a 2 gidiyorum. 8 asistim var. Luzlamak istemiyorum. Şu Jinx'i aradan çıkartalım. Hadi bakayım geri dönüş hikayesi yazmanın vakti geldi gençler. Bu maçı çevireceğiz. Tertemiz bir destan yazdığımız video olacak bu. Bu kadar kili boşalmış olamam ya. Şaka yapmayalım lütfen. Diye alalım şu maçı. Bu maçı halen kaybedebiliriz. Gözünüzü seveyim dikkat edin şu oyuna artık. Mid'den yarayacağız artık. Son şansımız, son kozlarımız. Artık yapmamız gerekeni yapmanın vakti geldi. Mid'den kule yarmışız. Sağda sadece bir kule var. Ben aradan çıkarmaya çalışacağım. En önemli hero'larını aradan çıkarsa benim için kafi olacaktır. Tertemiz bir savaş başladı orada. Hemen yetişmeye çalışıyoruz derken Lee Sin'in canı çok azdı. Orayı halledersiniz. Ben hemen burada tertemiz bir müdahale yapmak istiyorum. Nasus'u şöyle aradan çıkartalım gençler. Haydi artık. Çocuk God tier ölmüyor artık. Yeter lan. Ölmen lazım oğlum senin artık.
Manyak mısın, ağzına tüküreyim sen neden ölmüyorsun? Hemen bir son baron gençler. Son kozlar. Rica ediyorum yardım edin. Artık bitirmenin vakti geldi. Nasıl bir maç ya bu? Hayatımda en çektiğim değişik videolardan biri oldu gençler. Voiceover'a geldi. Çocuk çalmaya çalışacaktı ama çaldırmıyorum. Çocuk Zed'de de temiz oynuyor. Rakibim gerçekten çok güçlü. Bizim çocuk da Yasuo'yu da zaten söylemiştim orada Ejder'e girdi diye. Ejder'i de orada aradan çıkarsın. Herkes Baron'a fokuslanmışken Ejder'i kesiyoruz. Artık bütün oyunun ejderlerini kestik. Baron'u kestik. Oyunda aktif bir jungle olduğumu kesinlikle takıma kanıtladım. Bundan sonra 4 ejder ve Baron üstüne bu maçı kazanamazsak size takım yazıklar olsun derim. Yani 4 ejder artı Baron'un gücünü şimdi hissedeceksiniz canlar. Artık vurduğumuz hasar rakibe tek falan atması lazım yani. 4 ejder artı Baron. Hiçbir videoda bu kadar çok şey görmediniz eminim. 4 ejder artı Baron çeken bir YouTuber yoktur herhalde. Şöyle geliyoruz, görüyorsunuz tek atıyorum artık ya. 2 skill'e Lee Sin düşüyor. 2 skill'e düşüyor. Zed artık yani tek yiyor. Adam kafasını kaldıramıyor. 4 ejder baron gezmişim. Artık senin oynama şansın yok kardeş. Bitti bu maç. Delireceğim. Bitti artık ya. Ya kazandığımıza inanamıyorum. Neredeyse yeniliyorduk. Çok kötü yeniliyorduk. Rakip bizi tam sıkıştırmıştı. Tam köküne gelmiştik yani. Plat 2'nin de artık çıkmak istiyorum şu ligden. Düştüm Plat 1'den. Tam Zümrüt'e çıkma maçındaydım canlar. Çok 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 kötü bir lose serisi verdim. Bu video bana ciddi bir moral oldu. Ve böyle heyecan dolu muhteşem maçları, en güzel kahramanları açıkladığımız videolarımızın devamını gelmesini istiyorsan bu kanala aşağıdan abone olup zil butonunu açmanı rica ediyorum. Hoşça ve sağlıcakla kal. Kendine çok çok iyi bak. Sana özel hazırladığımda Evelynn özel maç videosu gelsin. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Ben Berşah.
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my what she asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want.
I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.